Sen inadıma sen inadıma inadıma mı geliyorsun? Git. Allah aşkına odadan sırf senin için çıktım. Heh, geldim. Arkadaşlar, canlı akışı kapatmışım, farkında değilim. Bu bir, iki kardeşim dur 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 konuşuyor, bırakmıyor. Kaçıyorum ondan, bu tarafa geliyorum, oraya geliyor. Allah'ım geberteceğim ya. Ha bir de kimdi bir bakayım. Hangi arkadaştı? Hanife Özince. Hanife, ben seni engellemedim. Nasıl olduysa bir şekilde canlıyı kapatmışım. Canlıdaki sohbeti kapattım. Nasıl becerdiysem. Canlı yayın açtığım uygulama bir uygulama değil ki, YouTube'un kendi özelliği. Şu artıya bastığınızda zaten 3 şekil çıkıyor. Diyor ki yayın yap, canlı akışı başlat var. Bir de video yükle var. Canlı akışı başlata bastığınızda zaten kendi kendine oluyor. Yoksa özel bir uygulama kullanmıyorum. Önceden kullanıyordum maalesef.
Ya hayır, ben kimseyi umursamıyorum diye değil. Ben mesela senin en başta yazdığını gördüm selam ama galiba bir sorun mu var artık neyse bir şey orada onlardan uzaklaşmaya çalışıyordum çünkü evde rahat yok bana. Bu yüzden başka odaya geçerken senin yazına falan cevap veremedim. Elimde. Zaten şu an içeride bağıra bağıra konuşuyorlar. Allah, öldürecekler beni. <laughs> Acaba nasıl fotoğrafları çıktı şu an çok merak ediyorum. İyi Melisa, sen nasılsın? Bir tane kardeşim var ki Esra adında. Bir tane kardeşim var ama sanki 10 taneymiş gibi ses çıkartıyor. Yani şu an da iyi gidiyor. <laughs> LGS'ye böyle girersem ama yanarım. Zehra diyebilirsin ki neden ki yani böyle bir şeyde utanmaya gerek yok. Benim kardeşim bana Zehra da der artık. Hakaret ede de çağıracak. LGS oldun mu? Cık, hayır. Bu sene gireceğim maalesef. Anlamıyorum ki saçma bir sınav. Benim ben bilmem. Dorayaki. Aa, harbiden Dorayaki bir şey varmış. Ve şu an ne olur tek. Heh. Ödüm koptu canı sohbetin kapandığından ya. Ölecek valla. Benim sınavım ertelendi. 10 tane mi? Ne 10 tane? Şu CapCut'a bir bakacağım. İndirmiştim. Game Project'e bastım. Evet. İlk defa birlikte bu uygulamayı kullanıyorum. Ne olur gösterme onu. Sonra benim kafamı kıracak. Oh be. Aynen öyle. Bir tane ama 10 tane gibi. Dedim Huzur Böcek karakteri. Lay'ı saymazsak Marinette tabii ki de. Şimdi böyle mi oluyor? Evet ya. Bir yere konuşuyor. Hele bakın nasıl bağıra bağıra konuşuyor. Bir de telefonda konuşuyor. Ay. CapCut. Aslında güzelmiş ha. Bu uygulama nasıl bir uygulama? Neyse, ben size ne demiştim? PicsArt'a gireceğim demiştim ve benim sağ kardeşim çıtını çıkartmadan susamıyor. Kişiyi seç. Şu an can sohbeti kapatmak o kadar korkuyorum ki can sohbetin orada kalmasına izin veriyorum. Odam var mı? Maalesef. Demeyeyim de yani evet odam var. Şimdi gireceğim, şurayı da sileceğim. Hayır, yanlış sildim.
Yani bir insan odası olduğu için ne kadar üzülebilir ki? Ya benim kardeşim kirletmeseydi. Bakıyorum. Şaka mı yapıyorsun? Marinette'in eli nereye gitti arkadaş? Her şeyi geri ver. Marinette'in eli nereye gitti? Bu nasıl fotoğrafı kesiyor ya? Benim de ya. Öf. Odayı nasıl dağıtıyor? Allah'ım, ölmek istiyorum onun yüzünden. O kadar kötü dağıtıyor ki. Heh, Marinette'in elini geri aldık. Şimdi şu arayı sil bakalım. Ya da silme, kalsın orası. Sertlik bay olsun. Sadece boyut küçülsün. Hele şurayı bir elinin ayarını alayım ben. Heh, şöyle karışmayın elime. Eli bende kalsın. El bende kalsın da devam önemli değil. Şimdi arka plan olarak bir şey yapıştırmam lazım. Oo. Bence çok iyi oldu. Allah Allah. Bu ne ya? Üf, sinirim bozuldu. Hayır. <laughs> Ben onlardan izinsiz başladım. Tabii sonra abonem sayısı arttıkça babamı pek ilgilendirmedi ama arttıktan sonra olumlu karşıladı. Mesela şu anda durmadan diyor kaç abone oldu. Tabii 200 oldu. En başta baktığında demişti sen bayağı artmışsın dedi. Sonrakinde dedi ki sen bayağı artmayı bırakmışsın. Yani annem için de pek değeri yok. Tabii abone şey olmadan. Babam da telif hakları sebebiyeti falan para şeyini almamızı istemiyor. Diyor ki ay hiç uğraşamam ben o teliflerle, hiç mahkemelik şeylerle uğraş. Hayır, geri yükleme, geri yükleme, kaydet. Marinette böyle kalsın ne olur. Benim yanımda kardeşim ama uslu uslu çizgi film izliyor. Ah. Ay. Foto ekle. Şimdi ah, öldüresim var şu anda şurayı. Evet, az kaldı, birazdan canlıyı da kapatacağım mecburiyetle. Evet, laf işitip gitti. Laf attı gitti. Evet, yakın zamanda. Hayır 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 hayır, kapanmasın. Ama arka planı şu olarak koysam diyelim. Hayır, saçmalıyorum şu anda. Kendime özel bir arka plan seçeceğim. Yo, yapmıyorum orada canlı. Neden yapayım ki? He, şimdi bunu kaydetti. Diyelim bunu kaydet. Aferin. Şimdi tasa kaydetti işte. Ha. Şimdi şuna basıyoruz. Hoş geldin. Şuna basıyoruz. Deneye basıyoruz. Ben şu orijinal tepe istiyorum. Evet, şununla yapmak istiyorum. Ben Marinette orada otururken nasıl koyacağım? Ben saçmalıyorum gerçekten. Vay be, çok güzel gözüktü arkadaş.
Evet, şimdi foto ekleye basıyoruz ve arkadaşlar yaptığımız fotoğrafı ekliyoruz. Tada! Ama nasıl gözüküyor bence? Efsane. Yapma gitsin. <laughs> Ama çok güzel oluyor. Aman tanrım, oh my god. Ama gerçekten güzel oldu. Hayır, bir daha canlı yapmayacağım değil. Tabii ki de canlı yapacağım. Neden yapmayayım ki? Yok ya da Marinette öbür taraf daha çok yakışıyor. Tabii ki yapacağım. Neden yapmayayım ki? Böyle birazcık rengi biraz havalı gözüksün. Netleştir şu gölgeyi Allah aşkına ya. Kafamı bozma benim. Ben bayıldım. Oldu. Evet. Stop, white, white, please. Şimdi bir kişiyi daha yapmam lazım. Da ben nasıl yapacağım? Of, şimdi Adrian'ı eklemem lazım. Ya arkadaş ya, hayır. Marinette'i şey yapmam lazım. Şu kızı koyma Allah aşkına. Bu kız kim? Ne olur yani. Tanımadım kızı koymuşsunuz oraya. Ne yapayım ben o kızı Allah aşkına ya. Nasıl ses çıkıyor? Anlamadım şimdi. Neyi karıştırıyorum? Arkadaş dokunma sen bunlara. Hayır, normal. Dokunma neydi lan o? Hayır, dokunmuyoruz. Sonraki. Ne var?
Betül bana yedek bir hesap verdi. Bir dakika, onun hani böyle yediyle bir şey yapıyordun ya, böyle Star Dream'daydı.
Evet, sen benden artist taslamaya çalışıyorsun galiba.
Ya hayır, gerçekten ben onu yapmayı bilmiyorum. O işte yapmayı bilmiyorum.
E, öğren.
Yardım etsene.
Nasıl yani? MSP'de benden yardım istiyorsun?
Hı hı.
Kayıt. Direkt ben.
Adam.
Şimdi bundan çık.